Yani ama hepsi çok, yani mesela bu şarkıları dinleyenler benim için çok top seviyede. Çünkü müthiş yani, anladınız mı? Bunlar sanatçı. Bunları dinleyin arkadaşlar. Bunlar sizin vizyonunuza artı olarak dönüş yapar. Artı katar. Anladınız mı? Bahtsız Mecnun. Spotify hesabım yok. Spotify'da hiç kullanmadım. Seyretme şan ben akşam olmaktan dostum. Ben o müzik bağımlısı kızım, evet ben de oyum gerçekten. Yarim gözü yüksekte benim. Bu aralar en çok ne dinliyorum? Murda'dan Bela şarkısını dinliyorum. Açayım hatta size. Bayağı sarıyor bu arada, bakın. Bu sarabilir gerçekten, dikkat edin. Spanker. Ayağım uyuştu arkadaşlar. Ah, ayağım uyuştu. Bir dakika durun. Ah.